Sürekli gelen bir ürünü, kabızlık yapıcı bir ürüne de, ishal yapıcı bir ürüne de kendini adapte edebilmeyi inanılmaz bir şekilde başarıyor. Hatta inanamazsınız, çok kabızlık yaptığı bilinen bir ürünü de sürekli sürekli kullanırsanız bir süre sonra o kabızlık yapıcı etkisini kaybeder. Çünkü bağırsak artık ona kendini uyumlamayı başarır. Ben bunu özellikle iyonize su kullanımında da gördüm. Yani iyonize su aslında sabun gibi etkili bir sudur. Ve kullandığınız zaman normal bir kabız kişi birkaç bardak içtikten sonra bağırsaklarının hareketlendiğini hisseder. Ama öyle bir kullanım görürsünüz ki yani bağırsak ters tepki verir, ters yanıt verir. Aynı iyonize suyu içen kişi bir bakmışsınız aksine kabızlaşır.